Selam canlarım, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2025 yılında çıkacak kitaplar, yani yayın evlerinin planlarına bakacağız. Ve Genç Timaş'la başlayalım. Şimdi bir sürü not aldım arkadaşlar. Bu videoda Genç Timaş'ın Instagram'da paylaştığı kitap listesinden hareketle ilerleyeceğiz ve bu kitapların konularını sizlere söyleyeceğim. Ve bir tier ranking sıralaması yaptık. Buradan da işte merak edip etmeme durumuma göre sıralayacağız. Öncelikle bu tier ranking'de yaptığım sıralamayı size bir okumak istiyorum. Birinci sekmemiz bir bu kitabı kafama atsın. Burada şu şekilde kitaplar var olacak arkadaşlar. Böyle çok merak ettiğim, duyduğum anda işte çıksın çabuk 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 dediğim kitapları buraya koyacağım. İkinci sekmemiz acil çıkmalı. Buraya o kadar fazla kitap geleceğine eminim ki. Acil çıkmalı kısmına da evet merak ediyorum ama hani 2 ay sonra çıksa da okey, sıkıntı değil. Üçüncü kısmı merak ediyorum ama aşırı değil. Yani çıksa okurum ama böyle hani bir anda çıksın gibi bir acelem yok. 4. Konusu ilgimi çekmedi, çıkmasa da olur. Yani çıkmasını istemiyorum, gerek yok. Ve son sekmemiz, buraya hiçbir kitabın geleceğini düşünmesem de yine koymak istedim. Mümkünse çıkmasın. Evet, bu şekilde sıralamalarımız var ve 15 adet de kitabımız var. Az kitap sayısı, o yüzden konularını falan da anlatırsam bence daha iyi olur. Fakat bazı kitaplar seri devamları. Bu seri devamların konularını anlatmayacağım. Hem spoiler yemeyin. Şimdi Instagram'dan paylaştıkları sırayla başlıyoruz. Öncelikle Genç Timaş şöyle bir başlık altında 3 tane kitap sunmuş bizlere. Sevdiğiniz yazarların yeni kitapları. Yani Genç Timaş'ın sevilen yazarlarından yeni kitaplar çıkacak ve bunlar 3 adet. Hemen ilk kitabımız olan Julie Lee'den Tünelde kitabıyla başlayalım. Julie Lee kimin yazarı, bundan bahsedeyim. Julie Lee arkadaşlar kardeşimin koruyucusunun yazarı. Hatta ben kitabı şu anda okuyorum ve son 110 sayfam kaldı. Ve bayağı sevdim. Yani o kadar güzel bir kitap ki gerçekten kendisi çok güzel yazmış. Onu buradan tebrik ediyorum. Gayet güzel bir yazar kendisi ve yeni kitabının çıkacağını duyduğumda gerçekten çok heyecanlandım. Önce size konusunu okuyayım, sonra da merak etme durumumuzu hemen buradan işaretleyelim. Freeman ödüllü Brother's Keeper romanının eşlikçisi olan bu hayatta kalma, kayıp ve umut hikayesinde bir düşman tünelinde mahsur kalan genç bir mülteci Kore Savaşı'nı ilk elden deneyimliyor. Evet, bu şekilde kısa ve öz bir şekilde bir konumuz var. Açıkçası konusu bence güzel. Yani düşman bir tünelde mahsur kalıyoruz. Genç bir mülteciyiz. Ve belki biliyorsunuzdur, mülteci temalı kitapları okumayı çok seviyorum ben. Kore Savaşı'nı da ilk elden deneyimleyeceğiz. Aslında kardeşimin koruyucusunda da Kore Savaşı'nı ilk elden deneyimliyorduk. Yani yine Kore ile ilgili ikinci bir kitabımız çıkıyor. Dolayısıyla bayağı merak ediyorum. Hazırsanız şu Tier Ranking'e bir döneyim ben. Buraya bakacağım çünkü bilgisayar bu kısımda.
Ve şimdi burada biri bu kitabı kafama atsına mı koysam yoksa acil çıkmalıya mı koysam bu kitabı bilemedim. Ama ben biri bu kitabı kafama atsına koyacağım. Çünkü yazarın diğer kitabını çok sevip bu kitabı buna koymazsam olmaz. Konu filan da güzel. Biri <laughs> konuşamadım ama biri bu kitabı kafama atsın kısmından ilk kitabımız yani Tünel'de girdi. İkinci yine sevdiğimiz yazarların yeni kitaplarının ikinci kitabımız Shadow Fox. Carly Sorsiak'tan. Şimdi Carly Sorsiak'ın yazdığı yani Genç Timaş'tan çıkmış kitabı neymiş ona bakalım. Evet, şimdi gördüm arkadaşlar. Carly Sorsiak'tan, böyle mi okunuyor bilmiyorum. Yazarımızdan daha önce şunlar çıkmış. Sevgili Clementine, Ben Cosmo, Kedi Olarak Hayatım. Bunlar çıkmış. Onun haricinde de çıkan bir kitabımız yok. Kitaplarımız bunlar. Çıkan kitaplar bunlar. Şimdi çıkan kitaplarımızı da söyledik ve hazırsanız yeni gelen kitabın konusuna bakalım. Tamamen ayakkabı toplamayı seven ve az da olsa sihir sahibi olan vahşi, sevecen, dikenli bir tilkinin gözünden anlatılan güzel bir kayıp ve ait olma hikayesi. Ben Cosmo'nun çok satan yazarından. Bee'nin ailesi yorgun gezginlere dinlenme ve yiyecek sunan göl kenarında bir han işletiyor. Bee'nin nanı kayboldu. Muhtemelen boğuldu ama Bee bunun doğru olamayacağını biliyor. Büyükannesinin beslediği aç tilki de öyle. Shadow, somon stokunun tükenmiş olmasından dolayı üzgün ve bu konuda bir şeyler yapmaya kararlı. Kısa süre sonra hem tilki hem de çocuk Nan'ı bulmak, büyük göldeki tüm gizli adalarda neler olduğunu ortaya çıkarmak ve büyülü güçlerin sizi ne kadar ileri götürebileceğini öğrenmek için bir maceraya atılıyor. Bunu bence harika. Gerçek konuyu ben gayet yani baya baya sevdim diye düşünebilirsiniz. Ki belki yine biliyorsunuzdur, böyle gizem gerilimli bu tarz kitapları çok seviyorum. Ve böyle bir konudan sonra dedim ki hani bu kitabı okumam lazım. Ve buraya ne koysam? Biri bu kitabı kafama atsına mı koysam yoksa acil çıkmalıya mı? Bence acil çıkmalı mı? Merak ediyorum ama aşırı değile mi koysam? Konusu ilgimi çek. Şimdi konusu ilgimi çekmedi çıkmasa da olur ya da konusu ilgimi çekmedi çıkmasa da olur ya da mümkünse çıkmasına elbette ki koymayacağım. Merak ediyorum ama aşırı değil de acil çıkmalı arasında gidip geliyorum. Merak ediyorum ama aşırı değil ya. Gerçekten böyle hissediyorum. Yani merak ediyorum. Okey, okuruz. Ama böyle bir an önce yes çıksın, okey hani okuyalım falan değilim. Dolayısıyla merak ediyorum ama aşırı değil kısmına koyuyorum.
Ve bir diğer kitabımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer kitabımız Katya Bellin'den The Light in Everything. Böyle bir kitabımız var. Hemen bu kitabımızın konusuna geçmeden önce bu yazarımızdan hangi kitaplar çıkmış buna bakalım. Şu anda araştırdım arkadaşlar. Bizim dilimize çevrilen October October kitabı var sadece. Ama onun haricinde diğer dillerdeki kitaplarına bakıyorum. Yani şöyle Foxlight diye bir kitabı var. Bird Song diye bir kitabı var. Ghost Lines diye bir kitabı var ve bu kitaplar o kadar dikkatimi çekti ki yani bu kitapları da alabilirlerdi <laughs> gerçekten. Her neyse, şimdi The Light in Everything'in konusunu okuyorum. Babası neredeyse 2 yıldır uzakta olmasına rağmen Tom hala sessiz ve çekingen. Zofia ise tam tersi, içinde istediğini elde edene kadar tüm dünya ile savaşma isteği uyandıran şiddetli bir fırtına var. Ve istediği şey korkak kedi Tom'un hayatından çıkmasıdır. Tom gürültücü, ne yapacağı belli olmayan Zofia'dan da aynı derecede nefret ediyor ama Zofia'nın evine taşınıyor. Çünkü annesiyle Zofia'nın babası birbirlerine aşıklar ve bir bebekleri olacak. Tom ve Zofia o aptal bebeğin hiç yaşanmamış olmasını dilerler. Ama sonra Tom'un annesi hastalanır ve korkunç bir şekilde dilekleri gerçek olacakmış gibi görünmeye başlar. Değişik bir konusu var. Böyle bir konu tahmin etmemiştim. Şimdi gelelim benim merak edip etmeme durumuma. Öncelikle basit bir konu gibi geldi bana, bilmiyorum. Yani hep böyle klasik okuduğumuz işte zoraki böyle hani aynı eve taşınıyor. Bu iki çocuk da birbirinden nefret ediyor. Böyle zoraki birlikte olma konulu bir kitaba benziyor. Ve bilmiyorum, pek merakım olmadı. O yüzden bu kitabı konusu ilgimi çekmedi, çıkmasa da olura koyacağım. Hazırsanız ikinci kategorimize geçiyoruz. Sevdiğiniz serilerin devam kitapları. Yani bazı serilerimize 2025 yılında devam edeceğiz. Normalde bu serilerin ilk kitapların konularını anlatmayı düşündüm ama sonra dedim ki gerek yok. Hani insanlar spoiler falan da yemesin. Direkt bodozlama dalsınlar. Zaten birinci kitabını okuyan okumuştur. Buradaki verilen serilerin hiçbirinin ilk kitabını okumadım. O yüzden de bir yorum yapamayacağım ama konularını da yapamadığım için bunları es geçeriz büyük ihtimalle. Şimdi öncelikle The Map Makers Tamzin Merchant'tan böyle bir kitabımız çıkıyor. Bu kitap hangi serinin, yani hangi kitabın devamı buraya koyarım çünkü şu anda henüz emin değilim. İkinci kitabımız Jordan Lee'den, Lee'den mi? Evet. Jordan Lee'den The Wish Pervix. Bu da hangi şeyin devamı onu da yazarım. Sonrasında son seri devamımızda Alan Bond'dan Seven Varietal.
Seven World. Bu şekilde okunuyor sanırım. Evet, bu şekilde 3 tane kitabımız var. Saydığım sırayla ilk kitapların fotoğraflarını da işte kaç tane kitabı çıktıysa bunların fotoğraflarını bırakırım buralara. Siz de görmüş olursunuz. Hazırsanız bu kitapları sıralamayacağım çünkü hiçbirinin ilk kitabını okumadım. Dolayısıyla ne kadar doğru olur sıralamak bilemedim. O yüzden sıralamayacağım. Ve yeni yazarlar, yeni maceralar. Yani 2025 yılında yeni yazarlar ile buluşacağız. Yay! Yeni yeni yazarlarla tanışacağız ve hazırsanız ilk tanışacağımız yazar olan Patrick Kenny'den Stitch kitabının konusunu okuyalım. Stitch bir canavar değil, o bir yaratım. O ve arkadaşı Henry Off, dahi Profesör Hardert tarafından hayata döndürülmüş ve tüm günlerini insanlıktan uzakta, ormanın derinliklerindeki bir şatoda geçirmişlerdir. Ancak profesör ölüp kendini beğenmiş yeğeni laboratuvarı devralmaya geldiğinde kısa süre sonra gözlerinin bilimsel keşfe değil kişisel zafere bağlı olduğunu öğrenirler. Ve Henry onun bir sonraki deneyi. Stitch ve Henry asla inşa edilmedikleri ve onlar için asla hazır olamayacakları bir dünyada pençelerinden kaçıp yollarını açabilirler mi? Öncelikle konu bence güzel. Yani kötü değil. Ama şöyle söyleyeyim. Ben böyle robot temalı bir robotu yaratıyorsunuz sonra onunla ilgili bir şeyler yapıyorlar ya, bu tarz temaları pek seven bir insan değilim. Dolayısıyla konusu, yani ne yalan söyleyeyim, o kadar da ilgimi çekmedi. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. O kadar da ilgimi çeken bir konusu şu anlık ya o kadar da ilgimi çekmedi ya. Öf ya. <laughs> O kadar ilgimi çekmedi. Dolayısıyla bu kitabı, yani Stitch'i, konusu ilgimi çekmedi. Çıkmasa da olura koyacağım. Üzgün bir şekilde buraya koyacağım. Yani çünkü ilgimi çekmedi. Anladınız mı? İlgimi çekmedi. Ve bir sonraki yeni bir yazarla tanışacağımız Simon Peckham'in Worrybot kitabının konusunu okumakla devam ediyorum. Simon Peckham'dan Worrybot'un konusu neymiş bakalım. Joe çok endişeli biri. Her şey için endişeleniyor. Su kaydırakları, okul, küresel ısınma, pijama partileri. Ama annesi ve babası garip davranmaya başladığında bir şeylerin gerçekten yanlış olduğunu biliyor. Ailesi Brighton'a taşınıyor ve yeni bir okula başlamalı. Evet, çok kısa bir konusunu okudum. Dolayısıyla pek bir şey anlamamış olabilirsiniz. Normal. Worrybot bilmiyorum. Değişik, basit bir konu. Yani yine şeydeki gibi, The Light in Everything'deki gibi yine birazcık karşılaşılmış, bilinmiş bir konuya benziyor. Dolayısıyla böyle bir konuyla karşı karşı karşıya geleceğimiz için böyle işte wow, hani merak ediyorum işte aşırı falan olmadım. İşte yine yeni okul, kaygılı biri. Büyük ihtimalle okulda bir şeyler başına gelecek. İşte bu annesinin sırlarını falan, ailesinin sırlarını falan öğrenmeye çalışacağız. Yani büyük ihtimalle bu tarz basit bir kurgumuz olacak. Dolayısıyla konusu ilgimi çekmedi, çıkmasa da olura koyuyorum.
Anne Coens. Ve ilk ben ya bunun sanırım adı arkadaşlar Almanca filan. O yüzden siz sadece kitabın adından yapın. Çünkü ben Almanca telaffuzum sıfır. Dolayısıyla direkt ben size bu kitabımızın konusunu okuyayım. Vincent için okul tıpkı hayatta kalmak gibidir. Hangi felaketi tam olarak ne zaman bekleyebileceğinizi asla bilemezsiniz. Bu yüzden iyi hazırlansanız iyi olur. Sas hayatta kalma el kitabını ezbere biliyor ve her zaman yanında bir kutu kullanışlı hayatta kalma eşyaları var. Ama en kötüsü henüz gelmedi. Okul kampı hazırlanması için hala 7 günü var. Sonra sınıfta ona yeni bir kız gelir. Dijaz ve bu her şeyi değiştirir. Yani yeni arkadaş her şeyi değiştirir. Limon Kütüphanesi'nde de böyle bir ufak bir konumuz vardı. Ama bu kitabın ana karakteri olan Vincent ile okul hakkında aynı düşünüyoruz. Dolayısıyla acil çıkmalıya koyacağım. Gerçekten acil çıkmalıya koyuyorum. Ve diğer kategorimize geçiyoruz. Yeni yazarlar kategorimizi de bitirdik. Ve son kategorimiz olmayan, pardon son değil. 2025'in en çok beklenen kitapları. Bakalım. Oylara göre öyle ama bana göre öyle mi? Hep birlikte göreceğiz. Öncelikle Shorin ve Drapier'in Zeki Müzik serisinin 3. kitabı geliyor. 1. ve 2. kitabı direkt getireceğim çünkü yanımda var zaten. Evet, serimizin 1. kitabı ve 2. kitabını getirdim. Ben bu serinin ilk iki kitabını pek sevmiyorum. Yani pek benim hoşuma giden, konusunu beğendiğim pek kitaplar değil. Konusuları güzel aslında ama yazarımız birazcık çok uzatarak yazmış. Dolayısıyla ben beğenmemiştim. Ve bu seriye 3. kitabımız geliyor. Bu serinin 3. kitabı geliyor 2025'te. Ve ben ne kadar seriyi sevmesem de bu kitabı merak ediyorum ama aşırı değil mi? Acil çıkmalı değil. Merak ediyorum ama aşırı değil de değil. Arasında yani şu acil çıkmalıyla merak ediyorum ama aşırı değilin arası olsaydı oraya koyacaktım. Yemin ederim bakın. Ama arası olmadığı için acil çıkmalı kısmına koyacağım. Ve sonrasında Hannah Gold'dan Turtle Moon isimli bir kitabımız geliyor. Hemen bunu okuyacağım çünkü bir serinin ikinci kitabı falan değil. Dolayısıyla okuyabilirim. O zaman okuyorum. Yazar bu romanında bizleri büyüleyici bir yolculuğa çıkarıyor. Deniz kaplumbağalarının korunması ve okyanus ekosisteminin önemini bizlere anlatıyor. Yazar genelde bu tarz konulara değiniyor kitaplarında. Bir kitabı bende var ama bir serisi var bende. Ve serisinin yalnızca ilk kitabı var. Son Ayı okumadım daha henüz. Bu serinin ikinci kitabı da var, Ayı Dönüyor adında. Ve o kitabını da bayağı merak ediyorum ben ama daha henüz dediğim gibi bu kitabını bitirmediğim için almadım. Hannah Gold'un dediğim gibi şu anda çıkmış iki tane eseri var. Son Ayı ve Ayı Dönüyor. Ve üçüncüsü de 2025 yılında gelecek. Turtle Moon isimli. Ve ben bayağı bayağı merak ediyorum. Yani şuraya koyacağım. Nerede? Evet. Biri bu kitabı kafama atsın.
Ve son olarak Paola Peretti'den bir serimizin 3. kitabı geliyor. Kiraz Ağacı 3 yazmışlar direkt zaten. Bu serinin, elimde tuttuğum şu kitapların 3. kitabı geliyor. Birinci kitap Kiraz Ağacı Aramızdaki Mesafe. Üçüncü kitap Philip ve Ben ve Kiraz Ağacı. Ben bu seriyi çok seviyorum. Seviyorum. Evet, önerdiğimi görmemişsinizdir. Çünkü 10'da 10 vermedim hiçbir zaman bu seriye ama kötü değillerdi. Gayet güzellerdi. O yüzden biri bu kitabı kafama atsın kısmına koyuyorum. Ve şimdi çok beklemeden okuyacağımız kitaplar kısmına geleceğiz. Ama zaten size şöyle bir haber vereyim arkadaşlar. Bu videonun geri kalanında göstereceğim 3 kitabın 3'ü de şu anda tüm kitapçılarda satışa açılmış durumda. Yani mesela işte bu şimdi göstereceğim diğer 3 kitabı gördüyseniz ve beğendiyseniz direkt gidip Genç Timaş'ın kendi sitesinden veya diğer sitelerden sipariş edebilirsiniz. O kadar hızlı çıkardılar ki bir anda. Yani bu haberi de vermek istedim. Çünkü ben bu videoyu çekene kadar, yani şu anda ocağın <laughs> bugün ocağın 16'sı, ben ocağın 16'sında bu videoyu çekiyorum. Yani ben bu videoyu çekene kadar 3 tane kitabı da çıkardılar. Geriye kaldı 12 kitap. Her neyse, şimdi bu kitapların konularını okuyalım. Ve öncelikle Haldun İlkdoğan'dan, Haldun İlkdoğan'ın eserlerini buraya bıraktım. Çıkmış eserlerini şurada bir yerde görüyorsunuzdur. Yeni eserinin konusunu okuyalım. Lema En Yüksek Tepe'nin konusunu okuyorum. Mayville kasabasının soğuk ve gizemli atmosferinde Lema'nın hayatı hiç peşini bırakmayan görüngü krizleriyle alt üst olur. Ancak Lema bu krizlerin arkasındaki karanlık sırları keşfettikçe her adımda yeni bir tehlikeyle yüzleşir ve kayıp geçmişinin perdelerini aralar. Oha arkadaşlar. Tam benlik bir konu. Beni tanıyanlar bilir. Ben bu tarz konuları o kadar fazla seviyorum ki. O yüzden direkt zaten biri bu kitabı kafama atsın kısmına direkten yapıştırdım. O kadar çünkü merak ediyorum ki bu kitabı. Çok merak ediyorum. Yani o kadar güzel ki. Ay, konusu çok hoşuma gitti. <laughs> Konusu o kadar hoşuma gitti ki gerçekten çok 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 merak ediyorum. Umarım, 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 umarım okuduğumuzda da çok severiz. Yani Halduncuğum, bu işi umarım başarabilmişsindir. Ki başaracağına güvenim tam. İkinci bir diğer kitabımız, ikinci diyorum ya. 14. kitaba geldik. Bu arada bu Lema En Yüksek Tepe çıktı şu anda. O yüzden ben bir anda okuyacağım yani. Ama para biriktirmem lazım önce. Çünkü şu anda param yok ve kitap alamıyorum. Ve şimdi 14. kitaba geçeceğiz. Hemen bekleyin, geçiyoruz. Evet, şimdi kaldı son iki kitap. Bu kitaplar da yine çıkmış olacak. Hemen devam ediyorum. Kayahan Demir'den bir eser daha geliyor. Kayahan Demir'in de yine çıkmış eserlerini buraya bırakıyorum. Kayahan Demir'den yeni kitabımız Tarçınlı Düşler Çikolatacısı. Bu bir serinin 3. kitabı arkadaşlar. Dolayısıyla bu kitabın konusunu anlatmıyorum. Ben ilk iki kitabını okuyamadım. O yüzden buna da bir şey diyemem. Ama çok merak ediyorum serileri. Ve son kitaba geldik. Bitiyor arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu bence.
Son kitabımızda Nehir Aydın Gökduman'dan. Nehir Aydın Gökduman'ın eserlerini de buraya koyuyorum. Ve Nehir Aydın Gökduman'dan Son Bakış Köprüsü adında bir kitabımız geliyor. Hemen konumuza bakalım. Deniz ortaokulu yeni bitirmiş, Türkiye'den İtalya'ya tatile giden sıradan bir çocuktur. Ailesinin istediği gibi fen lisesinde okumak yerine tarih gibi bilimlerle daha çok ilgilenen Deniz, merak ettiği tarihi yerleri canlı canlı göreceği için heyecanlıdır. Basit bir konu, tarihi yerleri gezen bir çocuğu anlatıyor. Dolayısıyla merak ediyorum ama aşırı değile koyacağım. Çünkü basit, sıradan bir konumuz. Ve evet, bu arada tekrar söylüyorum, Tarçınlı Düşler Çikolatacısı ile Son Bakış Köprüsü de çıkan kitaplarımız arasında. Lema da çıktı aynı zamanda. Ve bitirdik. Bu kadardı. Gerçekten bayağı güzeldi bence. Videoyu ben çekmekten çok keyif aldım. Umarım siz de izlemekten keyif almışsınızdır. Burada gösterdiğim kitaplardan en merak ettikleriniz neler? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki yayın evimiz hangisi olsun? Yine aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. O halde izninizle kapanışa geçiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Görüşürüz.